Bernoulli diferansiyel denkleminin çözümünde kısa yol. Bu videomuzda Bernoulli diferansiyel denklemlerinin çözümünde kısa bir yolu inceleyeceğiz. Öncelikle Bernoulli diferansiyel denklemi neydi onu bir hatırlayalım. Y'nin türevi artı pxy eşittir qx çarpı y üzeri n formatındaki diferansiyel denklemlere biz Bernoulli diferansiyel denklemi diyorduk. Fakat buradaki n'nin iki tane değeri almaması gerekir. N 0 olmamalıdır. N 0 olursa buradaki y iptal olacak çünkü. Bir de n 1 olmamalıdır. Buradaki 1 olursa zaten bu y'liği bu tarafa alırız. O şekilde ilerleriz. O Bernoulli diferansiyel denklemi değildir. N'nin bu iki değer dışındaki tüm durumlarında bu formattaki diferansiyel denklemlere biz Bernoulli diferansiyel denklemi diyorduk. Şimdi Bernoulli diferansiyel denklemlerinde biz bir dönüşüm yapıp bunu First Order Linear Differential Equation'a getiriyorduk. Yani birinci mertebeden lineer diferansiyel denkleme çeviriyorduk. Yani şuna çeviriyorduk. V'nin türevi artı px v eşittir qx formatında. Yani şuradaki kısımdan kurtulmak üzerine bir çözüm stratejisi vardı. Burada da çok değişmiyor. Yapılacak dönüşüm kısa yolda da söylenmek zorunda. V eşittir y üzeri 1 eksi n dönüşümü yapacağımızı söyleyeceğiz. Uzun yolda buradaki yapılacak dönüşümü söyledikten sonra bunun türevini alıyorduk. Önce o türevinde y'nin türevini yalnız bırakıp önce onu götürüp yerine koyuyorduk. Sonra bir sadeleştirme yapıyorduk. Sonra bunu götürüp yerine koyuyorduk. Oradan da bir düzenleme yapıp bu formata ulaşmaya çalışıyorduk. Kısa yolda bu dönüşümü yapacağımızı söyleyip dönüşüm sonucunda birinci mertebe lineer diferansiyel denklemi direkt yazıp ona integral çarpanı uygulayarak çözeceğiz kısa yolda. Bu kısa yolu üniversitede hocanızın kabul edeceğinden eminseniz uygulayın. Hocanıza da sorabilirsiniz. Bunu Amerikan üniversiteleri kullanır ve kabul ederler. Amerika'da bir üniversite okuyorsanız kabul etme ihtimalleri çok yüksektir. Buradaki V'nin türevi artı 1 eksi n çarpı bizim o yaptığımız uzun yol ile çözdüğümüz videodaki anlatımda bizim yaptığımız işlemler burada yazdığım diferansiyel denkleme ulaşmamızı sağlıyordu. 1 eksi n px çarpı v eşittir 1 eksi n çarpı qx.
İşte burada first order yani birinci mertebe lineer diferansiyel denkleme geldik. İntegral çarpanı uygulayıp arkasından da bunu çözeceğiz. İntegral çarpanı metodu, integrating factor metodu ile çözülür devamı. Bizim yaptığımız uzun yolda bu integral çarpanı metodu kullanıp çözeceğimiz diferansiyel denkleme ulaşma kısımları biraz uzundu. Bu yöntem sadece o kısmı o noktada bizi hızlandırıyor. Şu kısmı silelim. Kısa yolda bilmemiz gerekenler bunlar. Bir örnek üzerinden inceleyelim şimdi. Y'nin türevi eksi 3 bölü 2x y eşittir 2x bölü y. Diferansiyelini çözünüz. Şimdi bu diferansiyel denkleme baktığımızda öncelikle bunun Bernoulli olduğunu teşhis edebilmeliyiz tabii ki. Bakıyoruz formata. Şu y'yi yukarı çevirirsek y'nin türevi eksi 3 bölü 2x y 2x çarpı y üzeri eksi 1. Tam olarak Bernoulli formatı. Buradaki px eksi 3 bölü 2x, qx de 2x. Şimdi kısa yolu kullanacaksak birinci adım. Yapılacak dönüşümü mutlaka söylemeliyiz. En son çünkü onunla geriye döneceğiz. Biz y'yi bulmak için geriye dönüş yaparken bunu kullanmamız gerekiyor. Birinci adım yapacağımız dönüşümü söyleyeceğiz. V eşittir y üzeri 1 eksi bizim buradaki n'miz eksi 1. Yapılacak dönüşüm burada v eşittir y'nin karesi. Bunu söyledik. Ardından hemen şu sağdaki diferansiyel denklemi yazıyoruz. Uzun yolda bunun türevini alıp sonra burada yerine koyup buna ulaşma adımları vardı uzun uzun. Biz burada o adımların hepsini atlayıp direkt bu diferansiyel denklemi yazıyoruz. V'nin türevi artı 1 eksi n kaç ediyor? 1 eksi n zaten şurada çıkan değer. Şunun üstü 2. 2 px'imiz ne? Şurası. Eksi 3 bölü 2x çarpı v eşittir 1 eksi n ne? 2. Qx'imiz 2x.
V'nin türevi şurada ikiler gider. Eksi 3 bölü x v eşittir 4x. İşte integral çarpanı uygulayıp çözülecek diferansiyele ulaştık. Şimdi integral çarpanı metodu uygulayarak bu diferansiyel denklemi çözeceğiz ve en sonda v yerine y'nin karesini yazarak bitireceğiz. Bu integral çarpanı metodu kullanacağımıza göre önce integral çarpanını bulacağız mü'yü. E üzeri px dx idi. Eksi 3 bölü x dx. E üzeri eksi 3 ln x olur. Buna artı c yazmıyorduk integral çarpanına. Burada x ile e yer değiştirir. X üzeri eksi 3 ln e olur. Ln e 1'dir zaten. X üzeri eksi 3. Bu x üzeri eksi 3 ile diferansiyelin her iki tarafını çarpıyorduk. 4x çarpı x üzeri eksi 3. Sol taraf daima integral çarpanı ile türevi alınmış olan o fonksiyonun çarpımının türevi oluyordu ki burada o v. X üzeri eksi 3 çarpı v'nin türevi sol taraf. Sağ taraf ise çarpımın sonucu neyse 4x üzeri eksi 2. Ardından her iki tarafın integralini alıyoruz. X'e göre tabii ki. Sol tarafta çarpımla integral birbirini götürüyor. Türevle integral birbirini götürüyor. Bu içerideki çarpım ifadesi kalıyor. X üzeri eksi 3 çarpı v eşittir. Buradaki integrali aldığımızda üssü bir artırıp oluşan üsse bölüyoruz. 4x üzeri eksi 1 bölü eksi 1 artı c diyoruz. Bu ifadeyi düzenlersek x üzeri eksi 3 aşağı döner. V bölü x küp eşittir. Şu karşı tarafı da düzenlersek eksi 4 bölü x artı c. Şuradaki x küple karşıyı çarparsak v eşittir eksi 4x kare artı c x küp. Buradaki v'li ifadedeki diferansiyel denklemin çözümü olan v'yi bulduk. Fakat bizim amacımız bu diferansiyel denklemin çözümüne ulaşmak. Bunun çözümü de y eşittir bir şey olacak. Burada dediğimiz dönüşümü şimdi getirip burada yerine yazıyoruz. Üçüncü adımımız da bu. Bunu getirip buraya yazarsak y kare eşittir eksi 4x kare artı cx küp oldu. Her iki tarafı kök içine atarsak kare kök içine atınca karşı tarafın önüne artı eksi koymalıyız. Eğer initial condition olsaydı artılı olan mı eksili olan mı cevaptı. O bize belli ederdi kendini. Ama burada anlayamayız. Artı eksi şeklinde bırakırız.
Ve diferansiyel denklemimizin çözümüne böylece ulaşmış olduk. Bu bize ne kattı kısa yol? Kısa yol bu birinci adımdan ikinci adıma geçişi hızlandırdı. Yoksa ikinci adımdan sonraki normal Bernoulli çözümünde de aynıdır. Buradaki v eşittir y kareyi dedikten sonra uzun yolda biz ne yapıyorduk? Bu v eşittir y, y kare dedikten sonra onun türevini alıyorduk. V'nin türevi üst başa geçiyoruz biraz 2y y türevi diyorduk. Sonra buradan y'nin türevini yalnız bırakıp önce bunu yalnız bırakıyorduk. Y'nin türevi v'nin türevi bölü 2y. Bunu götürüp y'nin türevi yerine diferansiyelde koyuyorduk. V'nin türevi bölü 2y eksi 3 bölü 2x y eşittir 2x bölü y. Ardından her taraftan birer tane y sadeleştiriyorduk. Bütün her tarafı y'ye bölüyorduk kısacası. Her zaman 2y kare eksi 3 bölü 2x oluyor burası. Burası da 2x bölü y kare oluyor. Ardından bunu yerine koyuyorduk. Bu işlemlerin hepsinin amacı şunu yazmak. Kısa yolda işte şu yukarıda gördüğümüz formülle bundan bunu hızlıca yazmanın formülü. Direkt buraya getiriyor. Biz normalde bu işlemlerle buraya gelmek için uğraşıyoruz. Üniversitedeki hocalarınıza sorabilirsiniz. Bu formülü kullanırsak Bernoulli'de kabul eder misiniz diye. Veya kullanın bakalım kabul ediyor mu? Bazılarınız kumar oynamayı seviyor zaten. Sınavdan görürsünüz. Ona göre öğrenmiş oluruz hepimiz. Şimdi buradan sonra v eşittir y kareyi götürüp koyuyoruz buraya. V'nin türevi bölü 2v oluyor burası. Eksi 3 bölü 2x eşittir 2x bölü v. Sonra her tarafı v'nin türevinin katsayısını 1 bırakmak için 2v ile çarpıyoruz. Burası v'nin türevi. 2v ile çarpınca eksi 3 bölü xv. 2v ile çarpınca v gitti. Burası da 4x oldu. Bakın şimdi buna ulaştık. Bu kısa yol bu formülü sayesinde bizi şu işlemlerden kurtarıyor. Yapılacak dönüşümü söyledikten sonra onun türevlerini alıp yerine koyup şuna ulaşma işlemlerini hızlı bir biçimde yazmamızı sağlıyor. Ondan sonraki çözüm oraya etkimiz yok. Orası integral çarpanı metoduyla arkasından bu diferansiyeli çözeceğiz. En sonunda yaptığımız dönüşümü yerine koyacağız.
Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz. Bununla ilgili iki tane örnek soru daha çözeceğim. Bu pratik yöntem üzerinden düşünecekler. Sınav anında tıkanabilirsiniz. Pratik yolu bilirseniz burayı yazarsınız. En kötü burada işlemler yapıp buna ulaştığınızda bir şekilde gösterirsiniz gerekirse sınav içinde. İki örnek soru daha dediğim gibi çözelim ve yöntemi pekiştirelim. Bu şekilde videomuzu burada noktalıyoruz.